Herkese merhabalar. Küre-i Arz Çiftliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Ee, başlıkta da görmüşsünüzdür. Bugün e, yine bir tavus kuşu satın alacağız inşallah. Bu üçüncü ve son tavus kuşumuz olacak ama e, satın alma işlemine başlamadan önce e, buradan diğer videolarda da olduğu gibi bu videoda da İsrail'i lanetlediğimi ve Filistin'in yanında olduğumu hatırlatmak istiyorum. Umarım inşallah en kısa zamanda bu zulüm son bulur. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan evet görüyorsunuz ilk kahverengi tavus kuşunu satın almıştım. Sonra beyaz tavus, tavus kuşunu satın aldım. Ee, evet, şimdi de bugün nasipse inşallah mavi tavus kuşunu satın alacağız. Evet, dokuz e, tane civciv hediye çekiyle on tane bizden yeşil hediye çeki istiyor bu kuş. O zaman vakit kaybetmeden evet şöyle Bismillah deyip kuşumuzu yerine koyalım. Evet, hayırlı olsun diyelim inşallah. Üçüncü tavus kuşumuzu da almış olduk ve bununla birlikte bu son tavus kuşumuz oldu. Tabi oyun yeni bir güncelleme getirmezse şu anda e, bütün tavus kuşlarını almış bulunmaktayım. Bu mübarek de evet gitti buraya uzandı. Evet, şimdi onu bir uyandıralım. Evet, kırk X P verdi bize. İsim verme işlemini sonra hallederiz. Ve şuradan bir hayvanların hepsine bir yem vermek istiyorum. Maşallah kuşlarımızın sayısı o kadar çoğaldı ki. Baga mı girdi oyun? Sanki baga girdi gibime geldi ama neyse. Şöyle bir uyandırayım da bir hepsini. Hı. Bazen fazladan havuç alıyor. Evet. Niye bu kadar havuç alıyor? Sanki her biri ikişer tane almış gibime geldi ama neyse. Neyse. <laughs> Çok şükür ki bitti. Evet, maşallah bütün havuçlarımızı bitirdiler resmen. Neyse. Sağlık olsun <laughs> diyelim. Afiyet olsun. Evet. Böylelikle ee, kuşumuzu almış olduk arkadaşlar. Evet. Bu arada e, size sincap ağacımı göstermek istiyorum. Şu anda biraz yavaş ilerliyorum. Ama olsun. Ee, bir yıldız yaptım. İnşallah ikinci yıldızımı da e, yakın bir zamanda yaparım. Umarım. Evet. E, yavaş ilerlememe rağmen yine de bir gelişme kaydediyoruz inşallah. Evet.
Videomuz böyleydi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.